Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel ve kolay gösterişli bir model yapacağım arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Şimdi modelimize geçelim arkadaşlar. Modelimizin ben altının zürafasını yaptım. Üstünün de çiçeğini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi modelimize başlayalım. İpimi ben hemen iğneme taktım. Şuradan şöyle. Şuradan hemen çok parlak oldu. Biraz görüntüyü netleştirelim. Şöyle. Buradan bir tane hemen düğüm atıyorum. Şu şekilde. Düğümü attım. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içine geri dönüyorum. Tekli sinek kanadı yapıyorum. Şöyle şu şekilde. Şöyle 1 2 3 4 dördüncüden geri dönüyorum. Şöyle şu şekilde. Buradan tekrar aynı tekli sinek kanadı yapıyorum.
Böyle bu şekilde. Şuradan iğnemi alıyorum hemen. 1 2 3. Buraya tekrar bir tane daha böyle tekli sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şuradan hemen zürafa yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Tekrar sayalım, yanlış olmasın arkadaşlar, kaç tane arasında? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane arasında zürafa yaptım, bıraktım. Şimdi hemen buradan tekrar kenarına 3 tane tekli sinek kanadı yapacağım. Şimdi ben burayı da yapayım arkadaşlar. Tekli sinek kanatlarını kenardakilerini de yapayım. Tekrar burada buluşalım ve üstünün çiçeğini yapalım. Şöyle. Arkadaşlar altını yaptım ben böyle bu şekilde. Şöyle. Altını yaptım. Zürafalarını da yaptım. Şimdi üstünün çiçeğini de beraber yapalım. Şöyle şu sinek kanadımız biraz yamulmuş. Şunu da şöyle düzleyelim. Şu şekilde. Şimdi altında beyaz ip kullanacağım ben arkadaşlar. Modelimiz öyle çünkü altı beyaz, üstü renkli ip. Hemen ipimi iğneme takıyorum. Şöyle şimdi sayarak ortasında kaç tane kalacak ona göre ayarlayalım. Ona göre modelimizi kuralım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan alıyorum. 3 tane zürafayı burada bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 tane zürafayı alınca iki tarafta da 6 tane kalıyor arkadaşlar. Çünkü aradaki zürafamız 15 taneydi. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen şuraya bir tane düğüm atıyorum. Şöyle düğümümü sıkılaştırıyorum. Ortada bir tane zürafa atlıyorum ve diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Şöyle. Şimdi burada kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane kalmış burada fazladan. Şuradan geri döndürüyorum. Köprümü oluşturuyorum burada. Şuradaki fazlalık ipi hemen kesiyorum.
Bu fazlalığı kestik. Şimdi buradan pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte. Altını renkli yapıp üstünde beyaz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben altını beyaz yapıp üstünü renkli yapmak istedim. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zürafayı yaptık arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. 11 tane zürafa yaptıktan sonrasında yazmamın arka tarafını şöyle çeviriyorum. Şu şekilde. Buradan tekrar zürafa yaparak başa doğru gidiyorum. Her bir pırpırın üstüne zürafa yapıyorum.
Şöyle üstünün de zürafasını yaptık. Burada beyaz ipimizle işimiz bitti. İyice sıkıca düğümümüzü atıyoruz. Şuradan kesiyoruz. Ve üstünün çiçeği için modelimize geçiyoruz. Şöyle modelimizin kurulumuna geçelim. Hemen şöyle şu şekilde ipimi alıyorum. Şuradan. Baştaki pırpıra şuradan şöyle batarak şöyle düğümümü atıyorum. Düğümümü attıktan sonrasında şuraya hemen batıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batıyorum şöyle. Buradan yandaki zürafaya geçiyorum. Şu şekilde. Yine aynı şekilde buradan pırpır yapıyorum. Şuradan üstüne batıyorum tekrar. Pardon, yandaki zürafaya geçiyorum. Şöyle. Şuradan pırpır yapıyorum. Buraya pırpırımızı yapıyoruz tekrar. Böyle yaptık. Hemen yandakine batıyorum. Şöyle bazen şaşırıyorum arkadaşlar. Altında zürafa olunca. Pardon, şaşırdım burada. Hep dibine battığım için arkadaşlar.
Şöyle tekrar buradan pırpırımı yapıyorum. İçine batıp yandaki zürafaya batıyorum. Şimdi buraya da yapıyorum arkadaşlar. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum şöyle. Ve içine batıyorum pırpırın. Hemen dibine batıyorum arkadaşlar. Şöyle şuradaki dibine batıyorum. Yaptığım pırpıra batıyorum yani. Şöyle. Şu şekilde. Modelimiz böyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iplerini kesiyorum. Şuradan ipi kestim. Dibine tekrar pırpır yapacağım şuraya. Ortada bir tane zürafa bırakmıştık zaten. Şöyle bakın ipin yönü zaten bu tarafa hemen dönüveriyor. Buraya da pırpırımızı yapalım.
Benim modelim bitti arkadaşlar. Son hali böyle olacak. Kenarlarına tekli sinek kanadı yaptım böyle. Son hali böyle olacak. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.